Free@home. Ev otomasyonu konfigürasyonu hiç bu kadar kolay olmamıştı. Çünkü free@home sadece birkaç adımda kullanıma hazır hale gelir. İlk olarak tablet veya dizüstü bilgisayar, WLAN aracılığıyla sistem erişim noktasına bağlanır. Daha sonra tablet veya dizüstü bilgisayarda uygulama çalıştırılır. Sistem konfigürasyon aşamasında kurulum sihirbazı yardımı ile sizi yönlendirir. Binanın kat planı ve odalar oluşturulur. Anahtarlar ve aktüatörler mevcut haliyle kat planına eklenir, yerleştirilir ve tanımlanır. Bütün cihazlar istenildiği gibi kombine edilir ve ayrıca müşteri daha sonra istediği değişiklikleri yapabilir. Son olarak ayarlar yapılır. Daha aydınlık veya daha karanlık. Daha sıcak veya daha soğuk. Açık veya kapalı. Daha önce ya da daha sonra. Bütün fonksiyonlar senaryolarda ayrı ayrı birleştirilebilir. Farklı pratik senaryolar, örneğin evdeki her şeyi kapat gibi önceden programlanmıştır. Ve işte bu kadar. Ev otomasyon sistemi kullanım için hazır. Free@home. Ev otomasyonunun en kolay hali.